Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Altıntaş. Arkadaşlar biliyorsunuz çekiliş olacaktı. İşte çekilişimiz bu postaydı. Ve bitti arkadaşlar çekilişimiz. Şu kurallar burada yazıyordu. Arkadaşlar her şeyi hazırladım. Ödül adı hesap olacak. Ödülümüz hesap. Bir asıl kişi olacak kazanan. İki yedek olacak. Katılım şansı ne kadar çok yorum olursa o kadar çok şans. Etiket en az etiketlenme sayısı 4 olacak arkadaşlar. 62 yorum bulunmuş. Geri sayım arkadaşlar. Ondan geriye sayacağız ve artık çekilişimize artık başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada size çekiliş yapmak istiyorsanız Instabom'a gelebilirsiniz ama biraz zor bulunuyor bu yer. Başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hadi görelim. Ve şu an bekliyoruz arkadaşlar. Sayım yapılacak. Ve başlıyor arkadaşlar. Bir asıl kişi bulunacak. Arkadaşlar ve oha, şaka. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar otomatik şey yok bunda arkadaşlar. Bu kazanmış. Bakalım. Tamam. Şimdi yani şey yaptık. Asıl kazanan oldu. Benim kafam gitti ve neyse arkadaşlar, ikinci yedekleme Hiranur 41 oldu. Pardon, birinci yedekleme. İkinci yedekleme ise Emre oldu arkadaşlar. Bakalım. Evet, en yüksek kazandı bir kere. Dediklerimizin hepsini yaptı. Evet, aslında yedek de kazandı. Ama arkadaşlar en çok yorumu yapanın kadar şansı oluyor demiştim. Bir dahaki çekilişimizi artık şey yaparız. Bu iki arkadaşımız tabii ki de kazanamadı.
Üzgünüz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu arkadaşımıza bir hesap vereceğiz arkadaşlar. Şöyle ki şu an ekran fotoğrafını çekiyorum. Bakın. Kazanan kişi diye şöyle ekran fotoğrafını çektim. Emre de kaybettiğine göre Emre de kaybetti arkadaşlar. Bu kişiler kaybetti. Canlı yayında şu anda aktarmalıktadır. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bitti. Çekiliş kodumuz bir saniye. En az 4 kişi mesai geçerlidir. Bak burada katılım ve bilgilendirmeleri var. Neyse arkadaşlar, şu an canlı yayındayız. Anlık sonuçlarımız canlı yayına düştü. Yani başkaları da bizim yaptığımızı şu an görüyor ve kazandığını görüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü canlı çekilişimiz bugün bu kadardı. Bir daha çekiliş yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar bol bol buna bir 15-20 like bekliyoruz arkadaşlar. Ben demiştim size katılın. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinize hoşça kalın. Çok kazanımızı gösterelim. Evet arkadaşlar. Bir diğer kişilerse artık bir dahakine hepinize hoşça kalın.